Merhaba. Bugün size Hamarat Large fırın dolabının nasıl kurulacağını göstereceğim. Kuruluma başlamadan önce bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hamarat Large fırın dolabının parçalarını tanıyalım. Bir adet alt. Alt olduğunu ayak deliklerinden ayırt edebilirsiniz. 2 adet arkalık. 2 adet sabit raf. 1 adet üst. 2 adet yan dikme. 2 adet hareketli raf. 4 adet kapaktan oluşmaktadır. Hamarat Large fırın dolabının montaj malzemelerini tanıyalım. Kulp ve vidaları. Ayak ve vidaları. Vidalarda ikilik vida kullanıyoruz. Minifix vidaları. Minifix pimleri. Kavelya. Raf pimleri. Menteşe ve vidaları 1.8 kullanıyoruz. Çocuk kilidi. Arkalıkları sabitlemek için vida. Rötuş kiti ve son olarak da garanti belgesinden oluşmaktadır. Minifix vidası ve kavalyayı nasıl takacağınızı göstereceğim. Minifix vidasını takarken belirlenmiş yuvasına takıyoruz ve takarken ilk çemberde bırakıyoruz. Daha fazla sıkmanız ürüne zarar verecektir. Daha sonra yanında boş olan yere kavalyayı takıyoruz. Hamarat fırın dolabını kurarken dikkat etmeniz gereken hususlar vardır. Öncelikle minifix pimlerini takarken pimin üstünde bulunan ok işaretini deliğe bakacak şekilde ayarlayınız. Bu delikten takmış olduğunuz minifix vidası geçecektir ve sıkarken ok yönünde sıkınız. Sıkı tuttuğunu hissettiğinizde bırakınız. Daha fazla sıkmanız pime veya ürüne zarar verecektir. Menteşenin nasıl takılacağını göstereceğim. Öncelikle menteşemizi yuvasına oturtuyoruz. Gözüken deliklere 1.8'lik vidalarımızı takıyoruz. Sona geldiğinde bırakın. Daha fazla sıkmanız ürüne zarar verecektir. Tüm işlemlerimizi hallettiğimize göre şimdi kuruluma başlayabiliriz. Öncelikle bir adet yan alıyoruz. Yan parçanın bantlı kısmı size bakacak şekilde ve menteşe delikleri işaretlenmiş olanı kendimize bakacak şekilde alıyoruz.
Alt tablasını yine aynı şekilde bize bakacak şekilde bant kısmı alıyoruz. Ayak olduğunu, alt tablo olduğunu ayak işaretlerini anlayabilirsiniz. Daha sonra sabit raflardan bir tanesini alıyoruz. Yine bantın bize bakacak şekilde ve raf minifix pimlerinin ayak kısmına bakacak şekilde ayarlıyoruz. Aynı şekilde diğer rafımızı takıyoruz, sabit rafımızı. Üst rafımızı takıyoruz. Bantlı kısmı aynı şekilde bize bakacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra diğer yan dikmemizi alıyoruz. Bantın bize bakacak şekilde. Önce ortadaki sabit rafları takıyoruz. Daha sonra yan ve üstü, alt ve üstü takıyoruz.
Daha sonra ürünün arkalıklarını sabitlemek için ürünün arkasını çeviriyoruz. Ürünün arkalığını takarken dikkat etmeniz gereken hususlar vardır. Bunlardan bir tanesi aynı hizada ayarlamanız gerekmektedir. Bu ürünün gönyede olduğu anlamına gelmektedir. Ayrıca içinden çıkan 2,5'luk vidaları belirli bir aralıklarla sabitliyoruz. İçinden çivi yerine vida çıkması ürünün daha sağlam ve uzun ömürlü kullanılmasını sağlamak amacıyla konulmuştur. Çivi zamanla salmaktadır. Kendini bırakıp ürünün sallanmasına sebebiyet vermektedir. Şimdi ürünümüzün ayaklarını takabiliriz. Ayaklarımızı takarken diğer vidalardan hariç ikilik vida kullanıyoruz. Daha fazla uzun bir vida atmanız ürünün içinden çıkacaktır. Ondan dolayı dikkat etmelisiniz. Ürünün yerleri işaretlidir.
Bu ayakları modelinden dolayı çapraz olarak atıyoruz.
Ayaklarımızı takmış bulunmaktayız. Hamarat Large fırın dolabımızın arkalıklarını montajladık. Kendini montajladık. Şimdi kapaklara geçebiliriz. Kapağımızı takarken dikkat etmemiz gereken, üst tarafı takarken kulpların delikleri alt kısma bakacak şekilde takıyoruz. Menteşeleri takarken 1.8 vida kullanıyoruz. Dolabın içinde işaretli yerlere vidalarımızı takıyoruz. Aynı şekilde gene üstü takarken deliklerimiz alta bakacak şekilde takıyoruz. Bazı kapaklar aşağıya göre ayarlandığı için bu şekilde taktığınızda kapak delikleri üstte kalacaktır. Bu kapak buranın olmadığı anlamına gelir. Kapağımızı diğerlerine bakıyoruz. Evet, delikler aşağı bakacak şekilde kapağımızı bulduk ve takıyoruz. Şimdi kulplarımızı takalım.
Hareketli rafımızı takalım. Takarken çapraz bir şekilde içine sokuyoruz. Eğer girmezse raf pimlerini sökün. Düzledikten sonra tekrar sabitleyin. Şimdi alt kapakları takalım. Kapakları takarken alt kapakları bu sefer tam tersini yapıyoruz. Kulp delikleri üst kısma bakacak şekilde takıyoruz. Daha sonra kulplarımızı takıyoruz.
Ve diğer hareketli rafımızı takıyoruz. Ve dolabımız hazırdır, artık kullanıma geçebilirsiniz. Koyduğunuz yerde eğer zemin yamuksa kapıların biri altta biri üstte olabilir. Bunun sebebi zemininizin yamuk olmasından kaynaklıdır. Yamuk olan kısma ufak bir şekilde destek koyarak karton, plastik ve benzeri bir şekilde kapakları bu şekilde dümdüz yapabilirsiniz. Ürünler CNC makinede kesildiği için yamuk olma ihtimali yoktur. Ürünümüzü tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kapağı ayarlamak için menteşenin ayar vidalarını kullanıyoruz. Burada bulunan iki tane vida kapağı yukarı aşağı oynatmamızı sağlıyor. Bu ise kapağı ileri geri yapmamızı sağlıyor. Evinizdeki zemine göre yamukluk nasılsa bu şekilde ayarlayabilirsiniz.
Ürünlerimiz ile birlikte gönderilen rötuş kitinin nasıl kullanılacağını göstereceğim. Öncelikle daha önceden hazırladığımız ve zarar verdiğimiz bir parçamız bulunmaktadır. Bu kötü görüntüyü kapatmamız gerekiyor. Onun için kapatacağımız alan kadar rötuş kiti alıyoruz ve zarar verilen alana uyguluyoruz. Etrafını temizliyoruz ve rötuş işimiz bitmiştir. Kullanımı bu kadar basittir. Bir gün boyunca beklettikten sonra tamamen ürün ile kalıplaşacaktır, donacaktır. İçiniz rahatlıkla kullanabilirsiniz.